Yavrum. Allah'a emanet ol yavrum. Sevgili kızım, canım kızım. Sana bir iki sözüm olacak, nasihatım olacak. Gittiğin yuvanda eşler her zaman hanımlarından iki şeyden çok incinir. Birincisi her zaman eşinden saygı bekler. Canım yavrum, eşine saygıda asla kusur etme. Sen saygılı olursan o da sana sevgisini gösterir. İkincisi de gittiğin yer yabancı değil, bizim aile dostumuz, sevdiğimiz, değer verdiğimiz kendi insanlarımız. 97'den 99'dan beri tanışıyoruz. Hepsi aynı kıble ehli, namaz ehli, güzel insanlar. Sakın ha eşinin babasını baba, annesini anne, kardeşlerini kardeşim bil. Sen ne kadar onları sever, onlara saygı duyarsan onlar da seni öyle severler. Ben annene ne kadar değer verdim, sevdiysem annenin ailesi, yani dedem, anneannem, dayılarım hepsi de öyle değer verdi bize. Hepsi sevdiler. Yavrum kusur etme. Sevgili damadıma da bir çift lafım olacak. Böyle kıymetli kızımı bu memlekette yetiştirmek çok zor. Emanetim emanetindir yavrum. Emanetine sahip çık. Sahip çık. Onu üzme, onu kırma. O bizi hiç üzmedi, kırmadı. İnşallah sen de öyle emanetin bundan sonra emanetimdir. İnşallah onu öyle muhafaza eyle. Kadınlar çok güçlüdür. Kadınlar çok güçlüdür. Onlar her türlü zorluğa göğüs kererler, sabrederler. Ama iki şeye dayanamazlar. Sevgisizlik onları bitirir, ilgisizlik onları bitirir. Aman yavrum sen de ilginde, sevginde kusur etme inşallah. Yavrum, iffetin cehizin olsun evladım. Son olarak iffetin cehizin olsun. Abdestin makyajın olsun yavrum. Servetin imanın olsun. Ve Allah'ım ve o güzel başörtün, tesettürün de inşallah o güzel süsün olsun. Allah'ım kuracağınız yuvanızı hayırlı eylesin. Rabbim yuvanızı hayırlı eylesin. Allah'ım ömür boyu sizleri mutlu, mesut eylesin. Allah'ım sizi birbirinizden ayırmasın. Allah'ım sizi birbirinize öyle kenetlesin ki örnek bir aile eylesin. Her türlü şerlerden, her türlü kötülüklerden Rabbim seni de, sevgili damadımı da, eşini de, ailesini de, hepimizi de muhafaza eylesin.
Rabbim ayağınıza taş, gözünüze yaş, yüreğinize telaş değdirmesin. Rabbim utandırmasın. Allah'ım mahcup etmesin. Yeni yuvanızda inşallah Kur'an'ı rehber, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in kılavuzu eylesin inşallah. Ve unutma yavrum, namazınız evinizde ön sırada olsun. Namazınızı ehemmiyet verin. Namaz varsa evde huzur olur, sofranızda bereket olur. Ben kızımı her zaman sabah namazlarına çocuklarımı kaldırırdım. Annesi seccadelerini sererdi. Yavrum inşallah namazlarınızı birbirinize öyle yardımcı olun. Ve son olarak da yavrum hakkını helal et. Belki baban olarak, belki seni üzmüşümdür, belki kırmışımdır. Hakkını annen adına, kendi adıma, abin adına ve kardeşlerin adına bizim hakkımız helal olsun. Sen de hakkını helal et. Bana dünyayı, bana dünyayı kucak kucakla deseler belki de kızıma sarılırım yavrum. Allah emanet ol yavrum.